Selam buralar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Bayağıdır video çekmiyorum ama artık video çekmenin zamanı geldi. Ben biraz bilgisayardan alıştırma yaptım Minecraft'ta. Ya çünkü ben bilgisayardan Minecraft'ı daha yeni yükledim aslında. Şimdi neyse, oyuna hızlıca başlayalım. Tabii ki bu oyuna öncelikle odun kazarak başlamanız gerekiyor. Tabii bir mod yoksa, yani mod varsa belki de şey yapmanız gerekmez, odun kırmanız. Ama benim modum yok. Survivor serisine başlayacağız. Survivor serisini bilmeyenler varsa bildiğiniz sadece bir seri olacak. Yani öyle. Hardcore yapmıyorum. Çünkü hardcore'da ölürsek bitiyor. Minecraft'ı bilenler bu hardcore'un ne olduğunu biliyor. Belki aralarda manhunt yapabilirim arkadaşlarımı toplayıp. Ona da bakarız. Neyse, şimdi şunları toplayalım. 32 tane. Bu arada karakterimi yapmayı da bulacağım. O yüzden siz beklemede kalın. Karakterim hiçbir zaman böyle olmayacak. Şimdi şu 12 tane yeter. Onun dışında hemen seni koyalım. Şöyle bir, hayır. Şöyle ve böyle. Tamam. Şunu kazalım ve alalım bunu. Gerçi dursun o. Tamam mı? Ben önce bir kazıyım. He. Tamam, buraya girebiliriz belki ama önce benim taş ihtiyacım var. Taş devrine geçtik. Zaten bu oyunda tüm başarıları kazanmak biraz zor ama Survivor serimizde de öyle olacak. İlk videolar her zaman oyunlarda genellikle sıkıcı olabiliyor. Çünkü gelişmemiz lazım hele de böyle oyunlarda. O yüzden ilk videolar bazen sıkıcı olabiliyor. Dediğim gibi gelişmemiz lazım. Gelişmezsek bu oyunlarda hiçbir şey yapamayız. Onun dışında yemek etrafta hiç göremiyorum. Koşmuyorum yoksa açlığım çok hızlı biter. Neyse, şimdilik şöyle bir kazma yap. Taşı bırak. Bir tane kazma, bir tane balta. Tamam. Artık seni şöyle kırabiliriz. Seni şöyle ve seni kırabiliriz. Mağaraya gidelim. Benim yatak yapmam lazım. Ben koyun arayayım o zaman. Çok da koşmak istemiyorum. Açlığımın hızlı bitmesini istemiyorum. Şunu da dikelim büyüsün o. Tavuk var, işime yaramaz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Derken Bulduk ve vay be. Burayı kaybetmememiz lazım. Valla direkt oraya mı girsek arkadaşlar? Yoksa koyunlara... Yani daha ilkten de olmaz be zombicim ya. Hakikaten yani biraz çabuk oldu. Sen bana blok ver. Hemen ben şu demirleri kazıyım. Zaten orada demir gördüğümüz için onları kazacağım tabii ki. Hı, Allah. Ha, blok bitti sandım ya. Çok korktum. Neyse hemen şunları bir kazalım arkadaşlar. Şu bir yaz bayağı var. Bayağı iyi var yani. İyi çıktı. Güzel, bunlarla bir şey yapabiliriz. Bir tane burada var ve çok güzel. Onun dışında şurada kömür görmüştüm ben. Şöyle bir aşağı inelim. Uy. He. Sen gelmese miydin ya? Yuh, akıllı zombiye bak. Demir kürek düşürdü. <laughs> İşimize yarar. Bu arada şuradaydı. Şöyle blok koyarak gidebiliriz. Onun dışında kömürü kaybettim ben. Arkadaşlar kömür nerede? Heh. Süper, mükemmel yani. Ha şurada. Bu mağara bayağı iyi ya. Arkadaşlar ben buraya girerim. Geçici bir buraya ev yapalım bence. Biz arkadaşlar şöyle. Şöyle ev yapalım buraya. Ve biz burada biraz bile olsa yaşayalım. Az bile olsa yaşayalım. Çünkü burada mağara çok güzel. En azından şuraya geçici bir ev yapabiliriz. Derken kömür buldum ve süper. Süper. Yani çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Seni kırarız, seni kıralım. Bir de kömürün şöyle bir güzelliği var. Kırdıkça çıkıyor. Ya bitmiyor bu kömürler. Hiç.
Evet, sen de kıralım ve iyice oluştu. Yani ben ilk bir bu oyunda kalkan yapıyorum. Neyse. Şuraya taşla kapatalım. Şurayı şöyle yaparız. Seni şöyle, seni de şöyle yapalım. Şurayı şöyle kapatalım. Üstümüzden bir şey atlamasın. Şunu şöyle kapatalım. İçerisi biraz aydınlık olur. Ve ben şunu koyup bir tane son odunlarımla bunu yapıyorum. Hop koydum ve açalım. Hemen biraz odun almam lazım. Alalım birazcık odun. Çünkü odun bize lazım zaten biliyorsunuz. Şöyle kırabiliyorum. Güzel. Sen de kırarım. Sen de aynı şekilde kıramam. Ya da boş verin. Tamam. Şimdi ne yapacaktık abi? Biz şunları çevirecektik. Elimde yeterince taş var. Çünkü fırın yapacağız. Şöyle. Bu arada bu videolar biraz uzun olabilir. Minecraft videolar uzun olduğu için ben de genellikle uzun yapmayı düşünüyorum. O yüzden böyle olacak. Şimdi demir koyuyoruz. Hiç hareket etmeyeceğim. Ki şey olmasın. Hem de bu burayı da aydınlattı. O da çok güzel oldu. Şimdi bir demir oldu bile. Hemen donanım edini kazandık ve ben hemencecik bir kalkan çakayım. Güzel olur. Tamam. Ay dur, bunu takmam lazım. Tamam, artık savunabiliyoruz. Aslında gidebiliriz ya. Gidelim mi? Ben birazcık vazgeçtim. Oraya gitmeyelim. O ne? O ne öyle? Niye hepsini almadım ama? Tamam, bir tane kazma yapalım. Bir dakika. Çubuk koymayı unuttum. Ben de neden oluyor diyorum. Tamam, demir kazma değil mi? Diyor. Ve son demirim bu da. Bunlarla ne yapsak? Hadi bunlarla da bir tane balta yapayım.
Balta yapayım. İşe yarar. Elbette. Tamam. Süper oldu. Onun dışında seni alalım. Bir tarif kitabına bakalım. Neler var. Yuh. Bunu eriterek şey mi yapabiliyormuşum ben? Bunun saldırı hasarı kaç? 9. Aynıymış bunların saldırı hasarı. Tuh. Neyse ya. Kömürleri aldım. Şeyimiz bitmiş çabuk. Ben niye konuşamıyorum bu videoda ya? Ve yanlış yerlere tıklıyorum. Çok konuştum sanırım. Şöyle ikisiyle yaparız. Ve şuraya koyarım. Sonra seni şöyle, seni şöyle, seni şöyle koyarım ama seni kırarım, sen de şöyle koyarım. Ve aydınlık olur evimiz. Yani şuraya şöyle koyayım. Şuraya şöyle koyayım. Aydınlık olsun burası en azından. O sırada ben de kassam mı diye düşünmeye başlıyorum. Bence mağaraya doğru kazalım arkadaşlar biz. Yani sonuçta dağdayız yani. Elbette buluruz değil mi mağarayı biz? Ben şurayı bir aydınlatayım. Canavar da olmasın sonra. He. Burası. Anladım. O zaman buraya sonra gelirim. Yani buradan mağaraya girişimizi yaparız. Ama onun dışında ilk bir et lazım bize. Et lazım ki. Neyse ben sabah olmasını bekleyeceğim. Burayı da keserim herhalde, bilmiyorum. Şurayı da kapatayım ben. Nasıl araya kendimi sıkıştırabilirim ben? Nasıl yapılıyordu bu? Nasıl yapamadım araya. Kendimi sıkıştırmaya denedim de olmadı. Neyse şu topraklı yeri kazacağız.
O yüzden ben burada bekleyeceğim. Hatta evimizi de biraz büyütelim o sırada. Şöyle. Güzelce evimiz bir büyüsün. Şurayı toprakla kapatayım ve evet arkadaşlar, sabah olmuş. Ben içeride biraz televizyon izliyordum. Arada gelip bakıyordum, sabah olmuş. Şimdi mağaraya gireceğiz. Oh Allah! Ya gerçekten iskelet, başka bir şey yok. Haha, kendine vurdurup öldürdün. İskelet ne yaptın ya? Keşke artık okları toplayabilsek gene. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, şunları alayım ben. Zombi gelsen sen. Ha, gel sen de örümcek. Ya bize sabah saldırmıyordu ya. Gel. Yes, ip çıktı. Güzel. Yalnız benim şeyim yok ya. Meşale yok. Şunları kırayım o zaman ben. Aslında 3 tane biraz daha yapayım hatta ben. Gerçi önce şey yapmam lazım. 8 tane yapsam yeter. Kömürü böyle, bunu böyle. Bunu bayağı bir yapayım ben. Onun dışında şimdi iyiyiz artık. Az canım gitti ya. O kötü oldu bak. Ha, aynen orada bir de creeper var. Süper oldu yani. Creeper gel. Gelsen Creeper. Creeper gel. Patla kanka. Ha, patladı. Ah, oh, uzun. Tamam. <gasps> Biz yandık şimdi. Kaç. Kaç. Hayır. Aa, minik zombi.
Oh, kurtuldum ya. Ne yapıyorsun ya? Çiğ et yiyeceğim mecbur. Bu da ben doyurmayacak ya. Aa, doyurmadı, inanamıyorum. Aa, zombinin şeyi bana lazım. Tamam, sen beni görmedin. Çok güzel ama ben bunu yukarıda yemek istiyorum. Hiç kimsenin olmadığı bir yerde. Ya da şu, ya ye şunu artık bir. Dolsun canın ya. Şunu hemen yiyoruz. Burada ne kadar? 27 saniye. Kötü mü yaptım, iyi mi yaptım hiç bilmiyorum. Ama en azından biraz canım dolar. İyi yani, başka canlı olmuyor. Mecburen. Bu canla benim bu iskeleti öldürmem lazım. İki iskelet var hem de. Çok kötü oldu bak bu. Gel buraya ya. Kaçak dövüş ya bunlar. Şunu da killemem lazım. Yes. Demir falan filan yok mu? Bir iskelet de ha. Yalnız öleceğiz. Hakikaten biz bir yemek yapmamız artık gerekiyor. Arkadaşlar. Yani ne yaparsak yapalmamız lazım artık. Bir koyun, bir şey, inek. Yani lazım. İnek hala orada ya. Yuh. Oo, sürü var. Selam dostlar.
Ne? Bakıyorsun. Size ihtiyacım var ya. Vallahi üzgünüm ama. Domuz. Öl. Yapacak hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar. Bunları öldürmemiz lazım. Yemek önemli. Onun dışında kaçıyor mu benden ya? Oy, öleceğiz. Tamam. Yeter yeter bu kadar et. Ben bunları pişireyim. Koyun da yok ha. Koyun lazım bize aslında. Çünkü hem et veriyor hem de şey veriyor. Benim de koşmamam lazım ama. Aa, kömür var. Neyse hemen yukarı. Hadi. Hadi. Ya. Yanlışı kazmışız. Bir dakika, benim küreğim yok mu ya? Tamam. <laughs> Ben küreğimin olduğunu unuttum da. Yalnız bayağı mağara var. İyi bir seed'de doğduk. Ha tamam. Ay, mağarayı kaybettim zannettim. Çok korktum. Neyse. Şimdi artık sizi ve pişirmem lazım. Hızlı pişin. Hızlı pişin hadi. Hadi hızlı. Yemek lazım yemek. Bir tane daha var da. Bari tam doldurayım hani. Sonunda yemek. Sonunda. Gerçekten sonunda. Ye artık şunu. Süper oldu. Sonunda güzel bir can artışı yaşadık. Ama canım bir daha hiç artmadı. Yani arttı bir daha. Biraz bekleyelim hemen. Hemen bir daha yiyorum. Ve artık canım fullendi. Yes. Ama ben şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha tüm etleri ben bir pişireyim de. Yani et sorunu çekmeyelim en azından.
Ne oldu ya? Evet, hadi haydi haydi. Hızlı. Şunu pişirmez, evet. Bir tane daha harcadık. Kömürlerimiz bitiyor ama hiç sorun değil. Hemen sen onu pişirmeye başla. Şu ikisini de alalım, artık gidelim. Seni de alalım. Çünkü iki taneyi bu pişirir rahat bir şekilde. Biftek ve pişmiş domuz pirzolası. İyidir. Et yani sonuçta. Hop, senin yerine şu blok. Şimdi öncelikle gereksiz eşyaları almıyorum. Taş alırım. Blok lazım. Her ihtimale karşı. Tamam. Şu an güzel. Onun dışında seni alacağız. Ve seni alacağız. Seni, seni, seni ve seni de alalım. Evet, artık maceraya başlıyoruz derken bir tane creeper adam patlat, patla dostum. Onun dışında sen bana lazımsın. Bir tane senden alayım ben. Şunlar demir değil mi? Değilmiş. Yo. <gasps> Vardın. Ne? Nasıl yani ya? Nasıl Warden olabilir? Arkadaşlar, biz oradan biraz uzak duralım ama buraya girelim biz. Buradan çok güzel şeyler çıkar. Warden geliyor mu arkadaşlar bu kadar seste veya bu alanda Warden gelebiliyor mu? Ben şu an çok korkuyorum, o yüzden. Bir de ses de yok. Tamam, ben şimdi biraz alanımı büyüteceğim. Onun dışında şöyle ve şöyle.
En azından birazcık korunmada olmak istiyorum yani. En azından biraz bile olsa. Arkadaşlar işte etrafta demir yok. Ama ben buraya neden ışık hiç koymadım onu bilmiyorum. Onun dışında demir göremiyorum ben. Üstlere bakabiliriz. Bayağı büyük bir yer. Gerçekten büyük bir yer. Yani neden burada beklediğimi soruyorsanız gitmeye korkuyorum. Çünkü her an Warden veya ne bileyim bilmiyorum, şu Warden bari bir gelebiliyorsa çıksın hani. Resmen korkuyorum abi girmeye. Ben burada bu videoyu sonlandırayım. Ama bir sonraki videoda ölsek bile buraya girelim bence. Ne diyorsunuz? Şunlara dikkat edelim. Onun dışında ben etrafı biraz korumaya alayım ki patates olmayalım. Ve güzel, en azından korunaklı bir yer yapmış olduk. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. 11'e basınca, ha yok, şöyle tamam. Evet buralar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.